Bilmiyorum. 4 numara yakınında adam var.
Lan var ya. Adam var deyince bizim adama yapıştırıyordum bir tane.
Neredesin lan, buralara indi o. Buralar bizim ya, rahat rahat lootlanın. Ama adam sesi var.
Adam var.
Daha paraşütle inen var ileriye.
Lan oğlum niye ölmedin? Allah'ım pinge bak ya. Hemen bir el şarjör çekiyorum önce. Valla. Ne kadar altınımız kaldı? 28. 6x alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Bir tane de 6x.
Nasıl sikeyim tam.
Kanka fazladan 762 var isteyen olursa. 4x var fazladan.
2 numara önümüzdeler. Kaç var? Bir var. Bir numara. Dikkatli git kanka. Cover'la git. Bir numaranın tam önündeler.
Marked a location.
Bravo.
Bir
Ona bayağı vurmuştum.
tane loot var. 5 tane loot var. Kanka bayağı loot var bayağı. Araç var arkadan geldi. Kaldırma noktasına araç geldi beyler. Bekle yat yere yat yere. Gelecek kendi gelecek. Beyler buraya gelin. İstemediğiniz kadar loot var. Her türlü silah var.
Kastı.
Düştü mü baydı mı?
Bayıldı. Daha adam gördüm.
İşaret.
Marked a location.
Şurada.
Dürbünüm yok ya. Dürbünüm olsa.
Kanka orada 4 bıraktım ben. Şu 4 tane leşin olduğu yer var ya. Orada 4 vardı. Hadi be. Kalkan açtı. Sizde mi çatışıyor? Başkasıyla mı?
Baydı beni, baydı beni. Canı çok az ama. Ya pezevenk. Bekle.
Kalkanda kırdım kanka.
Yerde yatıyor taşın arkasında. Taşın arkasında yatıyor yerde. Bir numara dikkat et.
Baydım kanka. Ah! Yanımda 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 yanımda. Allah belanı vermesin ya. Kanka kaldırabiliyorsunuz mu oradan?
Bakayım.
Ben nerede öldüm?
Yer.
Şurada bir yerde mi öldüm ben? Tam öldüğüm yerde adam vardı.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Şimdi yetişiyorum bir numara.
Nerede?
Pezevenk seni. Kanka burada burada.
Gel gel, loot'um burada 4 numara gel.
Tamam kanka geliyorum. M24'ün falan vardı sanki lootumda. Nerede lootum? Nerede? Ha, burada. Adamsın be. Kanka bir saniye benim daha şey hazır olmadı tam. Loot. Dikey uzatmalı her şey tamam. Şunu da al. Kanka 4x isteyen var mı?
Ben.
4 isteyen varsa yer burada. Bıraktım. Neyse geldim.
Tamam. Sen al. Ben alırım
Gel gel
Kanka
alana göre.
çabuk.
alamadım, çantam doldu ya. Tamam çantam doldu, alamadım. Önemli değil. Çok güzel be.
Ha kutu var.
Şey, polis kalkanı var bak fazla fazla. Ben şu dışarıya atıyorum. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. İçerideki polis kalkanlarını geri alayım.
Ben 24 buldum anasını satayım. Ayaküstü. <laughs>
Bu kalkanlar ne olur alanda olsun. Değil be. Bu o değil. Tüh. İşte biraz daha ileri yapsam. Smoke'um varmış tamam. Kanka uzatmalı şarjör hızlı çekim bıraktım bir tane. He? Arıyorum bölgeyi. Çok fazla flankleme. Kalkan attığımız için yerimiz biliniyor.
Evet.
Aynen kalkanlar erken attım.
Ha şurada birisi.
Alan verilmemiş aslında. Nerede? Gördüm. Başkası da onu attı.
Ağrı kesici var mı fazla?
Al kanka. Bıraktım kanka.
Tamam, sağ olasın.
Adrenalin bıraktım direkt. Bas abi full gez. Tamam alan bizde abi. Bakanlar atayım mı?
Şimdi atma. Bir sonraki alanda lazım olacak. Onlar zaten orada iki ekip aşağıda.
İki farklı takım orası. 2'ye 1'ler kanka.
Buna mı sikeyim? Biri sıktı. Biri sıktı bana ama. Sıyırttı.
Kanka 1'e 1'iz şu anda.
Mecbur gelecekler. Alan bizde.
İki takım var karşıda.
Doğru yere attım ya. Adam oradan sıktı bana. Evet evet.
Marked a location.
Tanıyorum ki amına koyayım laptop'tan ya.
Marked a location.
O karşı kırmızı bina var ya böyle yuvarlak. Oralardan geldi tam olarak.
Kanka adam çoktan rotate atmıştır ama zaten. Şimdiye kadar.
Yani muhtemelen.
Bir boost içeyim.
Bir, ah gördüm adamı. Şurada.
Marked a location.
Tamam, alanda kaldı o.
Ha gene sıktı bana.
Mecbur gelecek.
Kanka alan bizde, ben atıyorum şeyi ya.
Ha gördüm ah. Ha yedim seni yavrum kafadan.
Tam diğerinde yeri belli. Hadi yavrum.
Lan ne bitmek bilmez canmış be.
Sonsuza kadar orada kalamazsın ya.
Nerede?
Watch out!
Şuradaydı.
Diğeri nerede?
Hadi açıktayım.
Aşağıdan rotate at, aşağı inmiş olabilir ha. Burada mı hala?
Göstermiyor.
Ha?
Direğin oraya geçti.
Ha geldim ben. Ne? Bir vurdum ama ölmedi ya. Şimdi ölür orada o.
O zaman
Ölür orada. Vurdum ben çünkü. <laughs>
Ay.